Evet, iki bin yirmi beşten herkese merhaba. Bugün okuldan çıktık. Demir biraz acıkmış. Demir'le biz nereye geldik?
Dostluk Park'a.
Ne için geldik buraya?
Şiş almak için.
Aa, tavuk şiş mi yiyeceksin?
Horoz şiş. Yani horoz şiş yiyeceğiz.
Tabii. Çünkü acıktık ama paket yaptıracağız.
Evet.
Nereye gideceğiz ondan sonra?
Hmm, şey, Yavuz'un evine.
Peki Yavuz kim? Arkadaşlar Yavuz'u tanıyorlar mı?
Ba hiç tanımıyorlar.
Belki Yavuz'la da video çekeriz, ne dersin?
Olur.
Yavuz kabul eder mi acaba video çekmeyi? Çünkü söyledik, çocuklar şimdi merak edecekler. Kim bu Yavuz diye soracaklar.
Evet.
Yavuz Demir'in çok sevdiği bir arkadaşı. O da bizimle aynı yerde oturuyor. Demir'le aynı okula gidiyor.
Nasıl yani? Yok şey. Benim bazen sinirimi bozmaya çalışıyor.
Eyvah eyvah, nasıl sinirini bozmaya çalışıyor?
Yani şey, ben avuca dondurma yediğimde o da zararlı falan diyor.
Aa, ama sen öğretiyorsun Yavuz'a A O Ç dondurmanın aslında iyi bir şey olduğunu.
Şey söyleyeyim mi? O şöyle bir lup almış.
Evet.
O, ben ona zararlı dedim. Yavuz da bana dedi ki, e senin yediğin de soğanlı zararlı dedi. Annem de şeyle cevap verdi. Ama a, şey, an, bir dakika ben de ona e, benim yediğim soğanı zararlıysa sen neden aynı markayı aldın dedim. Annem de zaten dedi ki ha, zaten A O Ç çok böyle temiz bir dondurma Yulia da dedi evet.
Demir, peki dışarıda satılan şekerli hazır gıdalar neden zararlı? Bazı çocuklar bilmeden yiyor onları.
E şey yani içinde boya var, glikoz şurubu var, renklendirici var, koruyucu var.
Aa, bunların hepsi çok zararlı şeyler.
Şey, Pepsi, Coca-Cola, onları fa farelerin kakasıyla ve farelerle karıştırıp yapıyor.
Gerçekten mi? Hah Demir, al paketini bakalım.
Gerçek.
Senin horoz şiş çıktı.
Evet.
Evet Demir Bey, buyurun.
Abisi teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Hadi o zaman gidelim. Anne ile Yulia da bizi bekliyor.
Evet.
Hadi.
Şey. Sen şu poşeti tutsan.
Tutarım.
Ben de
Çocuklar görüşmek üzere. Aa, devam et. Bundan sonrasını Demir çekecek arkadaşlar.
Evet.
Çek bakalım.
Şu an biz onun yolunu bildiğimiz için onlara çok kolay gidebiliyoruz. Şimdi yollarını gösteriyorum. Buradan gidiyoruz. Orada kuaför var.
Evet, Demir de saçını burada kestiriyor genelde.
Evet, tuvalet de var burada. Buradan dönüyoruz.
Başka hangi dükkanlar var burada?
Ee, şey, yukarıda Komagene kafeler var. Erkek kuaförü gene var. Kadın kuaförü var. Hey bir de. Burada oyuncakçı var ve hırdavatçı var. Burada hırdavatçı da var. Yani kullanıyor bunları. Hey, şu an bu bizim arabamız. Arabayla mı gideceğiz?
Evet, arabayla gideceğiz abi.
Evet. Arabanın içini de çekebilirim. Arabanın içinde şu an.